Aynen, aynen, aynen. Akış seçtiğim. Başladı mı lan? Şu anda canlı yayın yok diyor oğlum. Yenile dedim. Ha, yayındayım.
Bakayım yeniliyorum da. Burogame.
Aynen ya.
Yayın bende gözükmüyor şu an, açıldığına emin misin abi?
Açıldı abi. Ne oldu oğlum?
Başka yerde açma da.
Oğlum. Oğlum beni online'dan tüm atmış ya. Franklin'in evindeyim, dövüş kavga çıktı.
All right, shit, it's time to go.
Arap'ta da gözüküyor bana.
Geldi mi?
Yok, yayın şu an hala gelmedi. Telefonda bakıyorum.
Abi nasıl olamaz ya? Olamaz, olamaz. Oğlum
Azercan abiyle ikiniz de şey yapmış zaten. Online'dan atmış.
kim atmış?
Online'da değilsiniz. Ya online'dasınız da şeye atmış. Story moda atmış. Ama şu an yayın hala gelmedi. Bir ekran yayınını görebilsem hiçbir şey yok.
Oğlum bu niye kendi kafasına göre video indiriyor? Yayın paneli mi diyeceğim? Oğlum ben şu anda açmadım mı ki?
Bence açmadı.
<clears throat> Gavsu Sultanım, derdime dermansın, Gavsım gavsım, derdime dermansın, Gavsım gavsım, selamlarsın, Gavsı Sultanım. Allah Allah. Niye başlatmıyor? Oğlum şu anda yayındayım. Aa, yayınım çok büyümüş. Dur, ekran yakalamaya düşürmemişiz ki.
Derdime dermansın. Gavsum gavsum. Oğlum şu anda yayındayım ha.
Vallahi göstermiyor lan abi. İyi dur, YouTube'dan çıkayım full. Tekrar girelim.